Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre Mete. Bugün Adobe After Effects CS6 ile bir görüntü, gece efekti verip aydınlanmalar ekleyeceğiz. Videoyu fazla uzun yapmak istemiyorum diğer videolarım gibi. Kısa anlatacağım ve öz. Sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Öncelikle videomuzun şu kısmını daha fazla karartmamız gerekiyor. Bu arka plan kısımlarını şöyle karartmamız gerekiyor ilk öncelikle. Mavi tonu bulmaya çalışıyorum şu an. Bu iyidir. Bunu CTRL-D ile bir kopyasını daha alıyorum. Buradaki ayarları resetliyorum hemen. Şöyle bunu kaldırırsak arka plandaki görüntümüz duruyor. Şimdi bu çalışmamızda arka planı, yani bu uzak olan bölgeleri daha fazla karartacağız. Şöyle bu ayarlarımızı da böyle yaptıktan sonra şöyle kapatalım. Karışmasın fazla. Maske aracımızla elle de seçebiliriz. Buradan direkt şöyle, pardon, CTRL Z ile geri alıyorum. Basılı tutarak alanımızı seçtikten sonra faremizi bırakıyoruz. Tam şu kısımlar daha karanlık olsa benim için daha iyi. Buradan maske ayarımızı arttırmamız gerekiyor. Görüntü güzel görünmesi açısından.
Şöyle bir izleyelim. Gayet iyi oldu. Arka taraf daha karanlık. Normal videomuzun ilk yaptığımız efekt renk montajı bu. Videomuzun arka tarafı da böyle daha karartılmış bir şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan itibaren şöyle başlatayım. Buradan itibaren kullanayım. Aydınlanmaları ekleyelim. Öncelikle iki tane far eklememiz gerekiyor. Bunun için de bir solid oluşturalım. İsmini far. Arka planı siyah. Şöyle efekt kısmından geri oradan lens flare, şuradan bu aracımızı seçerek tam şu ortasına gelecek şekilde hizalıyoruz. Buradan hemen quiz aracımızı seçiyoruz. Şimdi bu videomuzu eklediğimiz zaman şu kenarlar basık kalacak. Bunu zaten şöyle end yapınca göreceksiniz. Şöyle videoyu küçülttüğüm zaman bunları kaldırmak için şöyle aşağı doğru seçerek birazcık küçülteceğim. Şimdi renk ekleme kısmından rengimle oynamalar yapacağım biraz. Gayet iyi oldu farımız. Bunu CTRL ile kopyalıyorum. Bir tane daha. Hemen yan tarafa alıyorum. Bunu birazcık daha büyütelim. Kamera açısına daha yakın çünkü.
Şöyle gördüğünüz gibi iki tane farımız var. Şimdi bunların null objectlerini ayarlamamız gerekiyor. Kamera hareket ettiğinden. Bundan Window Track seçeneğini seçip videomuzu seçip Track Motion dediğimiz zaman böyle panelimiz açılacak. Şimdi buradan renk algılamasını bu sahneden itibaren şöyle şurayı iyi seçerek biraz da büyütelim. İyi algılama yapsın. İyi bir görüntü almamız lazım çünkü. Buradan başlatalım. Şuraya kadar çalışsak bizim için iyi. Bu ideal. Bunu null object'imize seçip Apply X, Y OK diyoruz buradan. Şöyle geri geliyoruz. Şu farımızı kapatalım. Şu farımızı da buradan direkt daha demin kaydetmiş olduğumuz harekete aktarıyoruz. Şöyle bir izleyecek olursak hızlı bir şekilde gayet iyi. Şimdi bunları da kapatalım. Yeni bir null object oluşturuyoruz. Aynı şekilde yaptığımız işlemi hızlı bir şekilde yapıyorum ben. Bunu çok büyük yapmamın sebebi her an videonun dışında algılama yapabilir. Şöyle gayet iyi oldu. Bunu da aynı şekilde yeni açtığımız null object'imize ekliyoruz. Şöyle videoyu geri aldıktan sonra efektimizi de açıp şu efektimizi de ekleyebiliriz. Şimdi bütün efektlerimizi ekledik. Şuradan şöyle yapalım. Şeyimizi kapatalım. Videomuzu izleyelim. Gayet iyi, güzel bir ışık efekti oldu. Burada biraz kaymalar var gördüğünüz gibi. Bunları istersek elle müdahale de yapabiliriz.
Onun dışında istersek şurada spotlara da ışıklandırma verebiliriz. Bunlar tamamen gerisi size kalmış. Buradaki amacı, yani buradaki mantığı anladıktan sonra null object ile seçeceğimiz alanları taratıyoruz. Efektlerimizi onların üzerine geldikten sonra veriyoruz. Aynı şekilde efektimiz ona göre hareket ediyor. Karartmayı şurada arka kısmı efektleri zaten mevcut. Daha fazla kararttık. Ön kısmı da kararttık ilk önce. Ama arka kısmı daha fazla efekt uyguladık. Onun dışında bu dosyayı yine videomuzun YouTube hesabımızın altındaki videoya download olarak şimdi ekleyeceğim ben. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.